Merhaba, hoş geldin. Zümrüt tüm dünyada en popüler ve en değerli taşlar arasında yer alır. Bu videoda sizlere zümrüt taşı hakkında bilgiler vereceğim. Gelin hep birlikte zümrüt nasıl bir taşmış, özellikleri nelermiş bakalım. İyi seyirler. En değerli taşlardan birisi olan zümrüt yeşil rengindedir. Görünümü parlak, bulutlu kristallidir. Cilalanmamış zümrütler kolay bulunabilir. Cilalanmış ve kaliteli zümrütler ise çok değerlidir. Doğada bulunduğu yerlere örnek olarak Brezilya, Mısır, Tanzanya, Zimbabwe, Avustralya ve Hindistan verilebilir. Zümrüt ilhamın ve sonsuz sabrın taşıdır. Hayat dolu bir taştır. Mükemmel aşkların taşı olarak bilinir. Dostlukları teşvik eder, aşkı, ilişkiyi ve birliği geliştirir. İnsana mutluluk ve sadakat verir. Zümrüt kalp çakrasını açar ve insanın duyguları üzerinde yatıştırıcı bir etki sağlar. Olumsuzlukları yok eder, insan ilişkilerini dengeler. Hem fiziksel hem zihinsel hem de duygusal olarak denge sağlar. Farkındalığı arttırır. Zümrüt taşının rengi değişirse bunun sadakatsizliğin işareti olduğuna inanılır. Zümrüt taşı psikolojik olarak insana kuvvet verir. Olumsuz duyguları onarır. Zihinsel olarak berraklık sağlar. İnsanın hafızasını güçlendirir, vizyonunu geliştirir. İşbirliğini teşvik eder. Grup içindeki insanların birbirini anlamasına yardımcı olur. Değerli taşlardan biri olan zümrütün bazı iyileştirici özellikleri vardır. Bu taş gözleri dinlendirir. Enfeksiyon hastalıklarından sonra iyileşmede yardımcıdır. Romatizma ve şekere iyi gelir. Zehirlere karşı panzehir olarak kullanılmış bir taştır. Değerli taşlardan biri olan zümrütün etkilerinden, özelliklerinden yararlanabilmek için bu taşı uygun bir şekilde parmağınıza ya da bileğinize takabilirsiniz veya kalbin üzerine gelecek şekilde yerleştirebilirsiniz. Zümrüt taşından yapılmış olan takılar görünümüyle her zaman insanları büyülemiştir. İnsanların severek, isteyerek taktığı taşlardan bir tanesidir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.